İzleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda hem akrabam, memleketlim, hem çocukluk arkadaşlarım var. Bir hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Evet, hoş geldin. Sefalar getirdin. Şefki kardeşim. Şu anda yayındasın. Miraç TV'desin. Miraç TV yayınları izliyorsun değil mi?
Evet, ara sıra.
Evet, teşekkür ediyoruz. Pekala. Bir tanıyalım bakalım izleyiciler açısından, biz tanıyoruz ama kimin oğlu, isim soyisim, nerede doğdu?
Ben Muradiye Köyü'nden, Rize Merkez Muradiye Köyü'nden Şükrü Çakmakçı'nın oğluyum.
Allah rahmet eylesin.
Çakmakçı ailesindeniz. Geniş bir ailemiz, geniş bir akrabamız var. Hepsine saygılar, selamlar sunuyorum.
İsim soyisim Şevki.
Şefki Çakmakçı,
Yaş kaç oldu?
51,
51. Kaç doğumluydun?
965,
65. Ben 66. Maşallah 50 geçti yani, değil mi?
51 yaşında.
Evet. Şimdi Şevki kardeşim, baban çok eski rahmetli. Genç yaşta. Kaç yaşındaydın baban rahmetli olduğu zaman?
Babam rahmetli olduğu zaman ben 38 yaşındaydım.
38, bayağı bir genç. Allah rahmet eylesin. Annen sağ.
Annem sağ.
Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz, şansınız?
Üç kız, iki erkek, beş kardeşiz.
5 kardeş. Allah sağlık versin. Pekala evlisin değil mi? Soralım.
Tabii torunlarım var.
<laughs> Maşallah. Kaç çocuk var? Kız erkek.
Üç kız, iki erkeğim var.
Ne güzel.
Pardon, üç kız, bir erkek.
Allah bahtlarını açık etsin. Hanım nereli? Onu soralım.
Aslen Kastamonu ama Rize'de doğma büyüme.
Güzel değil mi? Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Evet.
Pekala. Evliliğiniz nasıl oldu? Sevdalıkla mı evlendiniz? Görücü usulü mü, kaçırma mı? Bunu herkese soruyoruz yani.
Yok, sıradan tanışıyoruz zaten.
Sıradan. Öyle oldu.
Yarı sevdalık, yarı göz açmalı.
Öyle. Öyle. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Peki ne işle uğraşıyorsun?
Ben şu anda Rize'de bir özel şirkette müdürlük yapıyorum.
Ne güzel. Allah kolaylık versin.
O şekilde geçinip gidiyoruz.
Emekli oldun.
Emekliliğim 6 ay var.
Oldu ya, iyi güzel. Ben de yılbaşına. Ya.
İnşallah.
Eskiden derdik ki bir askerliğimiz olsun, askere gidelim. Bir evlenelim, bir emekli olalım. Ondan sonra ruhuna Fatih.
Rahat hayatına.
<laughs> Allah. Şimdi değerli izleyiciler, Şevki kardeşimiz çok sevdiğim değerli bir kardeşimdir. Hem akrabam kendisi, efendi, dürüst, saygılı misafirperver. Ben bunu gerçekten söylüyorum. Hiç şu ana kadar bir yanlış şeyini duymadım. Pekala Şevki kardeşim, biliyorum iyi horoncusun, değil mi? İyi horoncusun.
Yok, pek iyi falan.
Ya şimdi oynadın da biliyorum. O zaman köyde güzeldi.
Gençken ara sıra. Düğünlerde falan filan.
Çocukluğumuz orada geçti ama gurbette, ama gönlümüz her zaman oradadır.
Evet. Evet.
Pekala düğünüm var. Onu da Allah hayırlı mesut bahtiyar etsin. Ne zamandır düğün?
Sağ olun. 10. ayın 8'indedir. Cumartesi günü. Maltepe'de.
Evet.
Bağdat Düğün Salonu'nda.
Burada izleyenler açısından değerli izleyiciler, Şefik kardeşimizin oğlunun düğünü var. Buradan tüm tanıdık eş dost'a duyurulur. Kendisi zaten davetiyeleri dağıtıyor, ulaşıyor ama biz de yayın aracılığıyla onu da iletmek istiyoruz.
Evet, doğrusu.
Evet, yanımızda bir yakışıklı bir delikanlı var. Onu da bir soralım bakalım.
Tam da yakışık.
Evet, hoş geldiniz. <laughs>
Tam da bastırım, ayağım bırakayım. Hoş bulduk kardeşim.
Evet, bir tanıyalım bakalım bu yakışıklı kim?
Hı. Ben de Mustafa Ünlü, Şükür'ün Yunus'un oğlu Mustafa Ünlü.
Allah rahmet eylesin. Yunus amcaya mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Allah bütün ölülerimizin nur içine yatsın. Akraba olarak akrabayız efendim. Ben de Kasımpaşa'da, 45 sene Kasımpaşa'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. Tabii memleket özlemi de var tabii. Niyetim efendim 5 sene sonra emekli olma niyetim var.
Öyle mi?
Evet. Memlekete yerleşmek. Bize artık buralar dar gelmeye başladı.
Yaşlılık öyle oluyor değil mi?
Yaş aynen öyle yani.
Kapatın.
Benim rahmetli babam 40 sene artık ne 40-45 sene üzerine şeye gitti.
Memleket kapatın. Evet.
Rize'ye gitti, dayanamadı. Demek ki biz de aynıyız yani. Baba çağırıyor bizi. Ben baba rahmetli oldu, ana rahmetli, abim rahmetli.
Evet. Abim. Allah rahmet eylesin.
Efendim şimdi 4 erkek, bir kızlık. Abi rahmetli oldu. 3 erkek, şimdi bir kız kaldık.
Evlisin.
Evliyim, 2 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Bir üniversitede okuyor.
Maşallah güzel.
Ufağı da askerden yeni geldi. O da çalışıyor. Allah'a şükür olsun.
Hanım nereli?
Hanım gene bizim köylü, yabancımız da sayılmaz.
Nasıl evlendiniz peki? Hala şey, sevdalık mı?
Valla ben nasıl evlendiğimi söyleyeyim sana. Sevdalık olayı değil. Bizde bir baba korkusu vardı, baba saygısı vardı.
Maşallah.
Askerden geldim, babam dedi ki git dedi memlekete. Annem de rahmetli, memleketteydim.
Allah rahmet eylesin.
Hanımı bulmuş, git dedi memlekete, o kızı al dedi, gel dedi. Bizde yok yok o dönemlerde.
Ama ne güzel. Önemli olan saygı sevgi olduktan sonra değil mi?
Ama şükürler olsun tabii, Allah'a şükürler olsun.
Ha, sevdalık o. Evet.
Ben diyorum ki iyi ki hanımımı almışım yani. Şimdi gerçek mi yani?
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Allah razı olsun ondan. Ama şu andaki gençlikte maalesef öyle bir şey yok yani. <laughs> Şu anda.
Evet, hep sevdalık mevdalık.
Şimdi sevdalıklar efendim yok.
Değil mi? Yok el atayım. Ne?
Ana baba beğenmeyecek, kendi beğenecek.
Evet.
Biraz da gençlere attık ama gençler öyledir yani. O sizin dediğiniz gibi de değildir yani.
Evet.
Biraz da anaya babayı bırakın o işleri yani.
Peki hala ne söylemek istersin sizi izleyenlere?
Valla beni izleyenlere çoğu tabii genelde bizim köylümüzdür genelde. Hepsine saygılarımı sunarım. Ben her zaman derim onu, köyümden uzak kalmışımdır. 40-45 senedir buradayım ama köyümü Allah için Allah indinde sevmişimdir ve seviyorum. Köyümün çok af buyurun köpeği dahi benim sevdiğim bir şeydir yani.
Bu yayınlar konusunda ne söylemek istersin?
Yayınlar konusunda biraz Ben seni devamlı takip ediyorum. İnternetten takip ediyorum seni.
İnternet, TV kanallarım, TV arşivlerinde yayınlanıyor.
Ve ben şöyle diyeyim size, internetten genelde takip ediyorum seni.
Evet.
Ama senin TV benim hoşuma giden bir şey, TV'lerde neden hoşuma gidiyor? Kendi özümü bana anlattırıyorsun yani.
İnsanları konuşturuyoruz.
Özümü, insanları konuşturuyorsun.
Yaşlı, genci,
Akrabalarımı, köylülerimi, komşularımı konuşturuyorsun bana. Yani memleketimi görüyorum.
memleket, her yerde.
Yani senin şimdi şeyi seyrettiğim zaman yani arşiv oluyor.
Bir de arşivde oluyor. Bölümler geliyor. Evet.
Artı memlekete gidiyorum yani senin TV izlediğim zaman yani.
Evet.
Sana da Allah kolaylık versin. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Allah yolunu açık etsin.
Amin. Tekrar amin.
Mevlam inşallah seni de yüceltir.
Hepimizi, cümlemizi tekrar hoş geldiniz, sefalar getirin.
Çoluk çocuğuna bağışlasın inşallah. Sağ ol. Allah razı olsun.
Yayından sonra muhabbetimizi yapacağız.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi kardeşim, söyleyeceğim başka bir mesajın var mı?
Bu amcamın oğlunun da cumartesi günü saat 1'de çocuğunun, yeğenimin düğünü var.
Söyleyeceğim,
Ha, gelebilen gelsin, her zaman başımız üzerine yer var.
Evet.
Gelemeyen de canı sağ olsun diyelim yani.
Tabii biz değerli izleyiciler söyledik ya, Şefik kardeşimize üzüldük tabii ya.
İmkanlar dahilinde tabii.
Biz sahne aldığımız için cumartesi, gündüz, akşam, pazar günü de doluyuz. İnşallah her bir düğünlerde inşallah gönlümüz tabii Şefik kardeşimizle beraberdir.
İnşallah.
Yani ama burada mesajı veriyoruz zaten. Görenler mutlaka gitsin. O düğünde bulunsunlar yani, değil mi? Evet.
evet, hepsine saygı duyuyorum.
Evet. Buradan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Rize Muradiye'ye. Herkese değerli izleyiciler, yayınımızı İstanbul Sultan Gazi Habibler Miraç Kundura'daki Miraç TV stüdyosundan gerçekleştirdik. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya yakışıklı sallayalım, yayına çıkalım ve teşekkür ederiz. Yayına çıkabiliriz.
Ben şu ayağımı biraz